Görüntüye semaverden başlayacağız ama asıl görüntü semaver olmayacak tabii ki. Bu erikler saçaktan bitmiş. Ne demek? Yani burada iki tane erik varmış. Diğer bütün erikler de onların saçağından olmuş. Şöyle görelim. Bakın hepsi, bu köklerin hepsi erik. Üzümler ayrı bir şey. Şimdi bunun toplamasını göstereceğim, çekeceğim ama tek başıma olduğum için şöyle bir merdiven var. Merdivene çıkacağız. Şöyle çıkalım. Merdiven de hafiften dönüyor. Efendim görüntü her ne kadar biraz kusurlu olursa da kusura bakmayın. Evet, bunu toplarken aklıma geldi. Biraz toplamışım şöyle. Görelim. Şöyle bunlar topladığım erikler. Şu dala da asmışım, kuru dala da bunu asmışım ama fazla dolarsa da kuru daldan aşağıya düşebilir. Onun için burada bir toplamasını göstereyim. Şöyle bakın. Şuralar nasıl erik. Şöyle elimle uzanıyorum. Topluyorum. Bu iki türlü toplanır. Bir böyle sapı yok. Göstereyim. Bakın sapı kopmuş olanlar. Sepetime attım. Bir de sapıyla toplarsak şöyle göstereyim. Böyle sapıyla toplandığında bunu pazara götürmek gerekiyor. Hani satmak için. Çünkü bu sapından bir süre daha besleniyor. Hemen ya bütün meyveler böyledir. Elmadır, işte kirazdır. Kiraz özellikle sapıyla toplamak gerekiyor. Bütün meyveler bu şekildedir. Bu bereketli ürünleri böyle sapıyla topladığınızda pazarlara götürürseniz ömürlü daha uzun olur. Bunu da sepetimize koyalım. Şimdi efendim, böyle insanlar çok güzel anlatıyor da ben güzel anlatamıyorum. Onun da ezikliğini yaşıyorum tabii ki. Böyle insanlara istiyorum ki ben de güzel güzel anlatayım. Ben de şiir gibi konuşayım. Diye. Şimdi hafiften bir rüzgar esiyor. Rüzgarın türü gün doğusu. Denizden esene de <laughs> burada deniz deniyor. Karayel zannediyorsam o da.
Yağışlı havada o denizden geliyor. Şimdi efendim hemen üst tarafta elektrik telleri var. Ben bu eriklerin dallarını her sene kesiyorum ki elektrik tellerine değmesin. Değdiğinde ne olur? Efendim kaçak elektrik olur. Yani elektriği alır, toprağa verir. Bu da trafodaki saate çevirdiği için arada bir açık meydana gelecek. İnsanların, köylülerin tükettiğiyle trafoda tüketilen miktar arasında, neyse teknik terimlere boğmayayım fazla sizi. Yani elektriğimiz kayıp oluyor. Kayıp elektrik oluyor. Onun için ben bu erikler yukarı doğru uzuyor. Neden yukarı doğru uzuyor? Çünkü bunlar hep sık, iç içe bitmiş bu erikler. Güneşi görmesi için ne yapıyor? Yukarı yukarı uzuyor. Şöyle erikleri çekersem, hem anlatıp hem bunları çekebilirsem daha güzel olacak. Şimdi bu videoda 4 dakikayı falan buldu. Evet, şöyle kocaman bir dal bulduk. Bunu da toplayacağız.